Durum o kadar da ağır değil, merak etmeyin.
Müdürüm, Coşkun'u ameliyata aldılar. Olay polise yansımamalı.
Orasını merak etme Sarp. Ayarlamaları yaptım ben. Sahte bir isimle kaydı yapıldı.
Hah, eyvallah müdürüm.
Ha, polis sana soru sormayacak Sarp. Ama adamın başında sürekli biri olması lazım. Uyanırsa ne yapacaksın?
O işi ben bir şekilde hallederim müdürüm. Müdürüm, her şey için çok teşekkür ederim. Baba adamsınız.
Lafı mı olur Sarp? Bak, herhangi bir gelişme olursa beni haberdar et. Tamam mı oğlum?
Eyvallah müdürüm. Coşkun.
Kurşun yarası hayati bir zarar vermemiş. Önemli değil. Tomografi çekildi. Belirtilere göre hasta 3. derecede beyin sarsıntısı geçiriyor.
Yani?
Geçici hafıza kaybı yaşayabilir.
Ne kadar sürer peki bu durum?
Bir saat de sürer, bir haftada.
Peki sağ olun doktor bey.
İyi günler.
Ne oldu? Uyanmadı mı hiç?
Yok abi uyanmadı.
Bak bir an olsun başından ayrılma, tamam mı? Kendine geldiğinde de ara beni.
Tamam abi merak etme.
Ha. Burada olanları hiç kimseye anlatmıyorsun. İkimizin arasında.
Tamam abi benden ne zaman laf çıkmış?
Bak oğlum birine söylersen beni yakarsın.
Ya tamam abi söylemeyeceğim diyorum işte. Allah Allah.
Tamam ben uğrayacağım yine.
Abi. Abi dursana 2 dakika. Deminden beri düşünüyorum ben bu herifi nereden tanıyorum diye.
Nasıl yani lan? Tanıyor musun cidden?
Evet abi, geçenlerde Füsun ablanın evinin oralardaydı bu.
Bulduk oğlum lan. Bulduk lan. Doğru adamı bulduk oğlum.
Abi doğru adam derken?
Şşş, soru sormak yok da hani.
Tamam abi eyvallah.
Hadi başından ayrılma yürü.
Tamam.
Tamam. Coşkun.
Ya sen de ne talihsiz adammışsın be. Seni ilk gördüğümde eziliyordun. Şimdi de vuruldun ha.
Celal Baba nerede?
Çalışma odasında. Sarp. Coşkun'u iyi indirdin. Ama bir şey merak ediyorum.
Hayatım merak etmekle geçecek Davut. Ha bir eksik ha bir fazla. Bir şey de öğrenmeyi ver.
Adamı vururken neden arabanın kapısını açtın? Camdan vurmadın.
Öldüreceğim insanın gözlerinin içine bakmayı seviyorum.
Sanki her gün adam öldürüyormuş gibi konuşuyorsun. Bu ilk değil miydi?
Nasıl başlarsan öyle gider. Gözlere bakarak öldürmeyi sevdim. Buyur baba, beni emretmişsin.
Kızımın aklı başında değil. Silahı elinden zor aldım. Kafasına dayamıştı.
Ne yapmamı istiyorsun baba?
Bir daha böyle bir delilik yapmasın. Aklını başına toplamasını sağla. Sağla ki senin de bir şansın olsun. Bana kendini affettirmenin başka yolu yok.
İyi de beni niye dinlesin ki?
Sarp. Belli ki Melek bir tek sana kızgın değil.
Eyvallah baba.
Ona mı kaldın yani? O mu kurtaracak kızını?
Yeşim, sus. Denize düşen yılana sarılır.
Kimseyle konuşmak istemiyorum.
Melek aç, Sarp ben.
Sarp.
Nasıl geldin buraya? Nasıl izin verdiler?
Celal Baba gitti kızımı ikna et dedi.
Demek beni ikna etmek için seni yollayacak kadar çaresiz.
Evet.
Celal Baba aslında iyi bir şey yaptım diyeceksin peki.
Hayır, başka bir şey demeye geldim.
Neymiş o?
Celal Baba aslında iyi biri değil. Yaptığı şey affedilir şey değil. Bunu demeye geldim.
Böyle düşünmene sevindim.
Sen ne yapmak istiyorsan ben senin sonuna kadar yanındayım. Bundan sonra Celal Baba yok diyorsan yok.
Yok.
Bitti diyorsan bitti.
Bitti.
Ama kendi kafana silah dayamak gibi bir delilik yapmana asla izin vermeyeceğim. Bunu bize yapamazsın. Seni kaybedemem Melek. Söz ver bana. Bir daha asla böyle bir delilik yapmayacaksın. Güzel. Şimdi gelelim canını sıkacak kısma.
Ne demek istedin? Sarp ne diyorsun? Daha açık konuş. Ne demek canın yanacak?
Celal Baba ilk defa adam öldürmedi. Birçok insanın canını yaktı. Bunu sen de çok iyi biliyorsun. Ölenlerden birisi annen olduğu için mi bu kadar kızdın? Başka biri öldüğünde de bu kadar üstünde durdun mu?
Ne diyorsun Sarp?
Celal Baba suçlu diyorum.
Yani bu Coşkun meselesinde tek suçlu Sarp. Öyle mi? Tamam o zaman. Sarp cezasını çekecek. Madem sen ona sözünü geçiremiyorsun ve cezasını kesemiyorsun, ben keserim.
Ne yapacaksın?
Yapacağım bir şeyler.
Annemin öldürülmesiyle başka ölümleri karşılaştırma. Yeri değil. Bilmiyor muyum sanıyorsun?
Biliyorsun, biliyorsun ama üstünde durmuyorsun.
Sarp sus, yeter artık.
Bak annem hep şunu söyler. Sadece sevdiklerine karşı iyi olmakla iyi insan olunmaz. Bunu söylerken de hep babamı kasteder. Metin Yılmaz. Celal Baba'nın eski tetikçisi. Babam adam vurdu, annem onu affetmedi. Ne kadar sevse de sildi.
Onu silmemi istiyorsun. Bunu yapacağım zaten.
Ben başka bir şey diyorum Melek. Celal Duman cezasını çekmeli. Sadece sana karşı değil, canını yaktığı herkese karşı.
Melek nasıl? Atlattı mı durumu?
Atlatamadı. Sen mi anlattın ona annesini vurduğumu?
Melek bana her şeyi biliyorum deyince ben onu da öğrendi sandım. Hata yaptım.
Yani evet, bir hata oldu. Evet ama benim kadar büyük bir hata değildi. Asıl suç benim. Evlat.
Şşş. Deme artık öyle.
Sarp ne diyorsun, hiçbir şey anlamıyorum. Daha açık konuş.
Yapacak tek bir şey var. Polise gideceksin. Annemin katili kebapçı Celal diyeceksin. Ve yaptığı yanına kalmayacak. Böylece cezasını çekmiş olacak.
Yalnız kalmak istiyorum.
Ne yapacağımı bilmiyorum. Melek Celal babamın öz kızıymış.
Vazgeçmeyeceksin. Meleği ne kadar çok sevdiğini biliyorum. Sonuna kadar yanındayım.
Ne oldu, durumu ne?
Melek bir daha kendine zarar vermeyecek baba.
Emin misin?
Eminim.
İyi de durumu ne şimdi? Yani benim hakkımda ne düşünüyor?
Acele etmemen lazım baba. Bir karar vermek üzere biraz düşünüp yalnız kalmaya ihtiyacı var. Müsaaden varsa gidebilir miyim? Bir yerde olmam gerekiyor. Birinin başını beklemek zorundayım.
Hayırdır, ne oldu?
Bir hastamız var da.
Yakının mı?
Oldukça.
Geçmiş olsun. Hadi sen git bak işine.
Eyvallah. Bir uyan kendine gel de konuşacaklarımız var seninle.
Buyur abi.
Eyvallah Barış.
Abi açsan yiyecek bir şeyler de getireyim.
Yok iyiyim böyle, sağ ol.
Abi bu kadar üzülme ya. Vallahi inşallah iyileşir, kendine gelir en kısa zamanda.
Güzel adamsın lan. Hep böyle kal, olur mu?
Tamam.
Efendim Melek.
Sarp, çok düşündüm. Yapamam. Polise gidemem.
Sen bilirsin Melek. Yapamam diyorsan zorlayamam seni.
Ama yapacağım başka bir şey var. Ailemden geri kalanlar kimlerse onları bulacağım.
İnşallah aileni bulursun Melek. Kim bilir, belki bir yerlerde senden habersiz canından birileri vardır. Bulduğunda onlar da çok mutlu olacak.
Umarım bulurum. Görüşürüz.
Eline sağlık anne, süper olmuş.
Afiyet olsun oğlum. Meleğin durumu nasıl?
Nasıl yani?
Kızcağız iki gözü iki çeşme eve geldi.
Eve geldi.
Evet, seni aradı. Çok kötüydü. Onu öyle bırakamadım, salmadım, içeri aldım.
İyi yapmışsın.
Derdi neydi söylemedi. Belki sen biliyorsundur diye düşündüm.
Canı sıkkındı biraz, toparlar yakında. Barış nerede? Arazi mi oldu?
Vallahi sabah aradı beni, gelemeyeceğim dedi. Önemli bir işi varmış.
Neymiş önemli işi? Söylemedim bir şey.
Tek kelime etmedi.
Hayret. Gerçekten önemli o zaman. Bir şey anlatmadığına göre. Anneciğim benim çıkmam lazım, işim var.
Abi Sarp içeride. Biraz önce geldi.
Hadi bakalım bitirelim şu işi.
Yorgun görünüyorsun be. Uyuyamadın mı gece? Kendine dikkat et be oğlum. Hiç bakmıyorsun kendine sen.
Siktir! Polis mi? Polis bas bas bas! Gebereceğiz lan burada.
Anne! İyi misiniz? Tamam, iyi misin? İyi misin?
Kim bunlar?
Tamam, tanımıyorum, bilmiyorum.
Kim bunlar? Sen ne yapıyorsun bize?
İyisin. Gelsene sen benimle içeri. Gel. Geliyoruz biz, tamam mı? Geliyorum.
Gel otur şöyle.
Gel. Gel böyle gel.
Şş, ne oluyor?
Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ben de onu soruyorum zaten sana. Ha? Lan ne yaptığını sanıyorsun sen? Füsun teyze Eylem zarar görebilirdi. Ne işin var lan senin Yaşar denen herifle? Ha? Ne istiyor senden, ailenden? Bir şey mi yaptın herife? Hı? Canını mı yaktın?
Bilmiyorum. Ama bulup öğreneceğim şerefsizi. Sen merak etme.
Ne yapacaksın lan? Ha? Sıkacak mısın kafasına, temizleyecek misin?
Lan ne oluyor lan?
Sarp.
Uzatma benim canımı sıkma.
Lan biraz daha geç kalsaydım sıkılacak bir canın kalmayacaktı, merak etme. Hadi sen umurumda değilsin, siktir git. Bu insanlar ne olacak? Ölebilirlerdi lan. Sen nasıl bir adamsın ya? Bu nasıl ailene sahip çıkmak?
Sana mı kaldı lan benim anneme, aileme karışmak, laf söylemek? Sen kimsin oğlum?
Senin umrunda değilse evet bana kaldı.
Bak Mert, polissen polisliğini bil. Git ateş eden o herifi bul. Bana burada hesap soracağına.
Bulacağım lan. Her şeyi bulacağım, sen merak etme. Neredeydin lan dün gece? Ha?
Ne bu?
Lan biliyorsun ne olduğunu. Maval okuma bana, söyle.
Bir şey bildiğim falan yok. Varsa bir delilin, ispatın, bildiğin bir şey al içeri. Yoksa böyle boş konuşma.
Alacağım seni içeri, merak etme. Öyle ya da böyle seni içeri alacağım. Bu insanlar da o zaman rahat edecek. Bu iş daha burada bitmedi.